Şşş, hey hey. Hey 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 hey.
Çık şuradan!
Tamam, sakin ol, sakin ol. Sakin ol.
Çıksana!
Hey, sakin ol, sakin ol. Gülşah, Gülşah.
Ben gidiyorum abi.
Abi sakin ol. Gülşah, Gülşah, Gülşah.
Gülşah, sen
Arifhan.
Abi, abi sorun var mı?
gitme.
Arifhan hadi.
Sen gitme.
Oğlum. Gülşah.
Gel sen.
Gülşah.
Mustafa gel.
Can. Abi, e, iyi misin?
Sen gitme.
Sıkıntı var mı?
Sen git.
İyi.
Benden yana bir sıkıntın var mı?
Yok.
Sen gitme.
Ben de gelebilir miyim?
Gelebilirsin.
Teşekkür ederim, eyvallah.
Otur.
Gülşah. Gülşah iyi misin?
Otur, otur kızım, otur, otur. Bak, seni ben iyileştirdim. Şuraya gel Mustafa. <clears throat> Seni ben iyileştirdim. Başının dertlerine şifa oldum. Burada rahat edersin. Onlarla gitme.
Nasıl? Nereye gitmesin abla?
Onlarla gitme.
Gülşah.
Bolluk bereket içinde yaşarsın benimle beraber.
Gülşah.
<clears throat> Gitme.
Gülşah.
Gitme. Burada kal. Gitme.
Arkadaşlar şu an ne oluyor ne bitiyor hiçbir fikrim yok. Gülşah etkisi altına almaya çalışıyor sanırsam.
Burada kal sen. Tamam mı?
Çünkü öyle şey... Aha kulağına bir şey dedi.
Tamam.
Gülşah. Gülşah kendine gel Gülşah.
Burada yaşa benimle beraber.
Gülşah.
<clears throat> Yapma Gülşah.
Abi sen karşıya geçebilir misin?
<coughs> Yapma. Burada kal. Kalır mısın?
Gülşah. Arkadaşlar kal burada falan filan yapıyor. Hani gitmemesi için elinden geleni yapıyor şu an ama.
Benimle yaşa burada.
Gülşah.
Sen ben neredeyim? <clears throat>
Ben neredeyim?
Ha?
Benim yanımdasın.
İyi misin?
Ben neredeyim?
Benim yanımdasın sen.
Gülşah.
Sen kimsin?
Ne?
Git. Sen git.
Sen... Hey abla!
Sen git.
Gülşah kendine gel.
Sen git.
Ne oluyor? Abla ne oluyor?
Sen git.
Ben gitmem.
Sen git.
Ben gitmem.
Kal. Gel kızım kal.
Ne oluyor ya? Bir şey oluyor burada.
Kal gitme. Benimle kal.
Gülşah kendine gel Gülşah. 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 Gülşah.
Tam çok kötü.
Arkadaşlar adeta hipnoz altına aldı. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Aa, kal sen. Kalsın mı Mustafa? Kalsın mı bizimle?
Kalsın.
Ne demek kalsın?
Kalsın. Ona bakarız değil mi biz?
Kalsın.
Kal sen.
Gülşah iyi misin?
Kal sen.
Nefes.
Hey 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 hey.
Kalsın.
Gülşah kendine gel biraz. Gülşah. Abla ne yapıyorsun sen şu an? Ne, ne, neyin peşindesin ya?
Kalsın benimle, benim hiç kızım olmadı. Benim hiç kızım yok.
Kalamaz. Kalamaz seninle.
Kalsın mı Mustafa? Söyle Mustafa. Kalsın mı?
Kalsın.
Ben kalayım mı?
Kalsın.
Ben de mi kalayım?
Kal.
O gitsin. Ona gitti Mustafa. Ona gitti, kalk gitti. Ona gitti, kalk. Kalk gitti ona.
Gitmem.
Kalk.
Ay ya otur abi, otur otur.
Kalk.
Dur abi dur dur sakin olun. Abla öyle bir şey olmayacak. Ben Gülşah'ı almadan hiçbir yere gitmem. Gülşah.
Nefes alamıyorum.
Oğlum kendine gel. Şş, aşkım. Hey Gülşah. İyi misin? Kendine gel. İradeni kaybetme. Şş. İradeni kaybetme. Güçlü ol. Abla yaptığın şey her neyse yapma.
Karar ver.
Durdur şu yaptığın şeyi.
Kalsın burada.
Ya burası neresi ya?
Gel.
İyi misin?
İyiyim.
Gitme. Gitme.
İyi misin şu an? Kendinde misin?
Ben burada kalamam.
Kendinde misin?
Mustafa gel, sen de gel.
Şş, kendinde misin aşkım?
Ben burada kalamam.
Gel Mustafa.
Ya, Gülşah. Şş, bir bana bak. İyi misin?
Kalsın bu bizimle.
Gelsene, gelsene.
Kalsın, tut Mustafa, sen de tut. Gitmesin Mustafa.
Hayır, hayır, hayır. Tamam biz gidiyoruz. Abla yaptığın şeyi sonlandır lütfen.
Gitmesin. Yok.
Bir dakika.
Hey, hey bıraksanıza.
Bırak. Hayır, kalsın burada.
Gülşah.
Kal.
Hey bırakın.
Eh.
Şş, bırakın, bırakın.
Ah! Ah!
Kapı kapandı. Gülşah. Ya bırakır mısınız? Hey hey. Gülşah. Yaptığınız şey neyse sonlandırın şunu. Kalk aşkım. Kalk gidiyoruz.
Git o zaman, git.
Elim ayağım tutmuyor şu an.
Gidiyoruz çık.
Git o zaman, git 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 git.
Kapı kapı kapı. Çıkın çık çık. Abla bu neyi, neyin peşindesin?
Git o zaman.
Ben anlamadım ki.
Bir daha gelmesin buraya, gitsin gitsin.
Gelmeyiz.
Gitsin.
Çık hayatım çık çık çık. Çıksana Gülşah çıksana. Çık.
Ah. Ah. Gel Mustafa gel.
Gidiyoruz. Şş, gidiyoruz. Hadi Gülşah kendine gel.
Biz burada yalnızlığımızla bizi bırakıyorsunuz.
Eşimi buraya bırakacak halim yok.
Kalsın dedim ben.
Hadi Gülşah iyi misin? Kendine gel biraz. Gülşah. Şş. İyi misin?
Gitme, gitme.
Yok gidiyoruz biz.
Yok.
Gitme.
Gidiyoruz.
Gitmedi.
Yürü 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 yürü.
Gitme.
Ah.
Gitme.
Bekle beni bekle beni bekle. Ya bekle tamam bekle beni bekle beni bekle. Gülşah. Aşkım iyi misin?
Aşkım bana ne oldu?
Oğlum iyi misin?
Ben
İyi misin?
inanmıyorum.
Oğlum seni hipnoz etti, seni oraya kilitledi.
Ben ne yaşadım az önce? Ne yaşadım ben? Yaş ne yaşadım az önce ben?
Hadi gidelim buradan.
Arkadaşlar Zeynel'in oradan uzaklaştık. Şimdi arabaya gidiyoruz. Can umarım arabanın yanında bizi bekliyordur diye düşünüyorum. Bildiğiniz hipnoz oldu. Bana sen kimsin falan dedin, hatırlıyor musun onları?
Yok.
Cidden hatırlamıyor musun?
Yok.
Çok garip olaylar oldu.
Ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Böyle şey gibi oldum sanki. Hani uyuyup uyandım, rüya görüyorum gibi oldum. O çok garipti ya.
Evet çok garip ya.
Çok garipti.
Bir an önce gidelim buradan.
Çok garipti. Ve hala çıkamıyorum bundan.
Şimdi arkadaşlar arabanın yanına gittiğimizde tekrardan kayda gireceğiz. Bir an önce gitmek istiyoruz. Görüşürüz birazdan. Arkadaşlar şurada arabanın ışığını gördük. Bayağıdır yol yürüyoruz. Can! Aşkım gel. Can!
Hayır burada.
Oğlum niye bıraktın bizi lan?
Asıl siz niye benimle gelmediniz?
Kanka.
Ay alakası yok, sen bastın gittin, baksana arkaya.
Kanka.
Neden benimle gelmediniz?
Sen niye bastın gittin? Baksana geliyor muyuz diye.
Kanka.
Adam bana saldırdı.
Kadın bana yanımda kal dedi, biliyor musun?
Bana saldırdı.
Oğlum.
Kulağıma dediği şeyi duysanız siz de bir saniye orada durmazdınız.
Kanka kadın.
Gülşah hipnoz etti kral.
Kanka beni yanına kalmamı istedi.
Hipnoz etti, orada beni tanımadı. Sen kimsin falan yaptı bana. Çok garip olaylar oldu, zor kaçtık.
Bana yanında kal dedi. Bana yanında kal dedi. Neden bu kadın bana böyle bir şey söyledi?
Ben Gülşah Ben Gülşah tuttum çıkarmaya çalışıyorum. Onlar da diğer kolundan tuttu içeri çekmeye çalışıyor. Olaya bak. Ne yazık ki. Ne yazık ki değil yani, çok şükür.
Sadece şöyle bir şey oldu.
Çok şükür.
Adam kolumu tuttuğunda e, çok böyle içe, içinde sanki böyle bir sızlama gibi bir şey hissettim.
Ee,
Sanki içinden bir şey...
çok sıkı tutmuştur.
Hayır, o kadar sıkı tutmadı zaten.
Aa.
Yani yavaş tuttu ama kolumda böyle bir sızlama hissettim sadece.
İz falan var mı? İz falan var mı?
Hayır.
Neyse. Sende bir şey var mı? Sana da bir şeyler yaptılar orada, çok garip olaylar yaşadık ya bugün.
Kulağıma söylediği şey
Ne söyledi?
Bana söyledi bir de.
kayıt dışında söyleyeceğim. Bir saniye orada durmazdınız.
Gülşah da bir şeyler dedi.
Bana söyledi biliyor musun?
Gülşah'ın kulağına söyledikçe Gülşah kendinden geçti. Arkadaşlar yaşadığımız olayları gördünüz. Bu video Nova'daki videonun devamıydı. Yani biz de böyle şeyler yaşayacağımızı tahmin edemezdik. Bil, yani kimsenin aklına gelmezdi.
Bu konuyu konuşacağız.
Bunu
Şu an benim böyle umursamaz gibi duruma bakmayın. Düşünüyorum ama bunu konuşacağız.
Şu an hepimiz şoktayız bu arada. Hepimiz şoktayız.
aynen bir an önce gidelim buradan.
Hani ben kendimize gelemedik yani. Ben sen de kendine gelemedin. Sen de iyi değilsin.
Yok, iyi değiliz.
Ben de iyi değilim.
İyi değiliz. O yüzden çok fazla uzatmayacağım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yine görüşürüz.